But Chickies was, she liked me.
She like you, huh? How do you know?
I know. The eyes, Chico. They never lie.
Alakart iki P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Alakart iki P saran para yeni Benz. Belly dance ey. Alakart iki P saran para yeni Benz. Ye, ye, yeni Benz ey. Alakart iki P saran para yeni Benz. Uh, belly dance ey. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni. Ah, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni ya da istiyorum seni. Bebek istiyorum seni geri. İstiyor bak birileri beni. Ah, birileri beni. Bebek istiyorum onu seni. İstiyor bak birileri beni. Ya tutuyorum evet tutamadığım sözleri. Sabah kalkıp yine seni yine özlerim. Gecesine bebek sigarayı bezlerim. The Ice Chico ama yalancıdır gözlerin. Anısına yakar acıtıyor sözlerin. Biliyorum sen de beni çok özledin. Ama dua edin bu gece de ölmedim. Mama dua edin bu gece de ölmedim. Alakart iki P saran para yeni Benz. Belly dance ha. Alakart iki P saran para yeni Benz. Yeni Belly dance ha. Alakart iki P saran para yeni Benz. Ye, ye, yeni Benz ha. Alakart iki P saran para yeni Benz. Ah, benim rockstar, hızlı arabalar istiyorum. Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum ah. Evet aşık olmak istiyorum. Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum ah. Bazen sürtüklerle oynuyorum. Kalplerini kırıp evet bir köşeye atıyorum ah. Bebek gözlerine bakıyorum. Diğer kaltaklardan farklı olduğunu biliyorum. Üstümüzde markalar, para dolu çantalar. Bebek altımızda evet kırmızı bir ari var. Rariler ve roverlar, insanlar ve yıldızlar. Hepimizin farkı bebek, dünyanın bir sonu var. Benim rockstar, hızlı arabalar istiyorum. Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum ah. Evet aşık olmak istiyorum. Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum ah. Bazen sürtüklerle oynuyorum. Kalplerini kırıp evet bir köşeye atıyorum ah. Bebek gözleriyle bakıyorum. Diğer kaltaklardan farklı olduğunu biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruayı tek bir nota sanmam. Neden kayıp gitti rotam, bizi neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata? Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da siktir et, kaliteli kal, üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle işten güler miydin, çaldım vaktim yokken baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim. Attı yirmi sene bir gün bile dur demeden, anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine, katlandı bedenim anılara dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden, bir aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanında düş dediklerimizin, Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz, ters odaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz, senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdım bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Rosa on fire boy.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine.
Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere.
Gösterenin adına kaşımıyorum yarasını. Şarkılarda dinlemedin yaşadığımın yarasını. Felek sokar burnunu her işime, ama ben de onun koparacağım kafasını. Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez inan çocuk vedalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. Beş dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim. Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim. Anam dökmez gözyaşını, siler bende mermileri. Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini, hepsini. Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar. Benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmazsın, mermilerin patır patır. on dört adım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içtik inan sikik güzel yarınları. Kustum birer birer bende, bende kalan anıları. Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar oyun. Bedelinden korkmadım hiç, eğme boyun. Felsefesi on üçünden beridir bu böyle oğlum. Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. on senedir döktürürüm illegali kayıtlarım. Tüfeklerim, mermilerim, küfürlerim. Ayıplamam içimdeki uşak karışıp gitti bir kayıplara. Bu dünyada yenilmedim, bu da geçsin kayıtlara. Gider mermimişim gibi bütün hedeflere rast. Aradığın kibar çocuk bizim burada bulunmaz. Dostlarım, ailem ve emanetim sarsılmaz. Bugün fazla içtim emmi, gönül gözüm ayılmaz. Kaç kere öldüm Azrail dedi bu sayılmaz. Geleceğe umudum yok, yarınsa dünden az. Kendimle yetiştirdim sekiz saksı bir teras. Silahlar ihanet etmez, hislerim yanılmaz. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Ya sana ya hapishanelere.
YouTube Premium ile reklamsız YouTube ve YouTube Müzik uygulaması bir arada.
Etki on the track.
Şüphe tek gerçek, o yüzden gözlerini benden çek. Geceden bile kara gözüm her şeyi görür ama anlamadım hangi yüzün gerçek senin. İlgilenmiyorum, patlar mı şarkım, dolacak mı sahnem, ne olacaksa olsun ben buradayım. Madem Vakvan beni özlemiyor, kötü tarafını gösteriyor. Hayat buysa vın vın, ölelim hayat buysa maşeri. Adını unuttum senden başkasının maşeri. Gülüşün bir cennet ama yaşattığın maşeri. Kendime inanmam ama sana inandım maşeri. Maşeri maşeri kül yaptın kuruttun bahçemi. Güllerden mermiler çok seri, ateş altında bırakma beni. Mahallemi caddemi nerede bulacağım ben seni? Anlamadım ki zaten, seni senden tanımadım ki zaten. Ben bile beni tanımadım be bazen. Çare bu hikaye, yorgun adamların dinle. Bu davet değil lanet, okur sokaklara indiğinde. Koşturdum ve yoruldum, hiç umurumda da değil de. Gözü yumdum, para buldum, hayat umduğum kadar değil be.
Dedim bu sorunlar düzelecek, sonra anladım bütün sermayemiz onlar. Hayaldi yarını düşünmemek, artık hatırlatıyorum kendime zorla. Sandım içince düzelecek ve hala öyle sanıyorum. Sadece kendime örnek alıyorum, nasıl istiyorsam öyle yapıyorum. Buradayım yine tek yürürüm mahallede, üstümde cebimde dolu. Karanlık olsa da geçmişim benimle, istesem bile kaybedemem onu. Dedim ya kaçamam, gözler üzerimde yok gibi görünmemenin bir yolu. Başından beri bu şüphe peşimde var gibi, kaderim benimle zoru. Maşeri, kurtuldum maşeri, buldum seni daha yeni, duruldum ondan beri. Maşeri, sapladın hançeri, kaybolduk maşeri, sen gösterdin mahşeri.
Yok çare bu hikaye, yorgun adamların dinle. Bu davet değil lanet, okur sokaklara indiğinde. Koşturdum ve yoruldum, hiç umurumda da değil de. Gözü yumdum, para buldum, hayat umduğum kadar değil be. Yok çare bu hikaye, yorgun adamların dinle. Bu davet değil lanet, okur sokaklara indiğinde. Koşturdum ve yoruldum, hiç umurumda da değil de. Gözü yumdum, para buldum, hayat umduğum kadar değil be.
Beda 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 spidi Furkan. Beda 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 spidi Vaksi. Beda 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 spidi. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var. Takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar var. Caddede fıstık gibi gacılar var. Yanlarında hep torbacılar var. Manitam aslanlar gibi. Ben sizi ben sizi göremiyorum. Menüler alakart, kulakta karakan. Koştum hızlı, ben sıyrıldım aradan. İbo'dan aramam, kalbimde yaralar.
Nerede benim paralar? on dokuzda çok takıldım çatapat, yirmi iki çok fenaymış arabam. Wow. Rap olmasa ceza yatardım. Güldürdü beni yaradan. <laughs> İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırıvırı yapmam, merak edersek oradayız. Eşimiz de biz, dostumuz da biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online, piyasa online, akıştayız, akmaktayız. Sesleniyoruz hep ıslık dili. Organize baba sizden biri. Eşofman takım nokta com, Air Max doksan yediler fıstık gibi. Vay, sahtelik istemiyoruz. Oğlum. Biz kahpeleri sevmiyoruz. Siz bir şey, siz bir şey yapamıyorsunuz. Biz yapamadığınız her şeyi deniyoruz. Okey. Gülüyoruz okey, atıyoruz Instagram'lardan olta. Gel bakayım. Güzel gol, güzel orta. Arabada beş kişi, üçü volta. Kalabalık bizim sofra, valla bizim ibreler sonda. Sizin yanınıza gelmem, sevmediğim bütün ipneler orada. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırıvırı yapmam, merak edersek oradayız. Eşimiz de biz, dostumuz da biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online, piyasa online, akıştayız, akmaktayız. Ya Vaksi, kulaklığın anasını s**eyim kanka, bu cızır diyor bu, versene bir daha ya.
Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. He ben tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. A aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon. Pon ben vurdum ben de bom. Bom bom. Tofaş Doğan S L X. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C beş iki var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. He ben tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. A aşkım çok pardon don. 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 Aşkım çok pardon don.
Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo.
Selam millet. Premium Light geliyormuş.
Bir saniye, Premium Light da ne?
Bildiğin YouTube işte. Sadece daha az kesinti var.
Artık reklam olmadan beni izleyebilirler. Aa, vay canına.
Hadi herkes iş başına.
Karşınızda Premium Light. Çok daha az kesinti, çok daha fazla YouTube. Ayda sadece kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş.
Akça ne yaptın amına koyayım?
Yeah. Kaybettim, kendime sana çok kaybettim. Bebeğim kafam iyi olmuştu. Üstüme fark etti. Ne zaman ayıp olmuştu. Ama emin ol hakkını verdi. Bu çocuk kimin hak demişti. Ben her gece ayağına geldi. Biliyorum çok hatalar yaptım. Sen de kaderin lanetti. Sana bağlanmaktan korkum. Ama bu gördüğümü hissettim. Sanırım biraz geç olmuştu. Bunu sabahına fark ettim. Son bir duman daha aldım. Aradım seni yine kahretsin. Yalanları hiç sevmem bilirsin. Kaybedeceksen doğruluğumdan. Bülbülü bağlasalar da kafeslere altın dönecek doğduğu yurda. Ama ben evden uzakta. Yerimi dolduran olmaz. Ne kadar suçlu olsam da affet bir daha asla yemini. Affeder mi dersin zamanla geçer mi? Aşk her şeyi affeder mi? Affeder mi dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına. Kaybettim, kendimi sana çok kaybettim. Bebeğim görünüyormuştu, sözcükler hak etti. İnsanın kaybolmuştu. Ama emin ol hakkını verdin. Bu çocuk kimin acımıştı. Ben her gece ayağına geldim. Çok üzgünüm, istemeden. Seni dün gece aldattım, kim oldu mühim değil. Sana bağlanmaktan kaçtım. Aşk her şeyi affeder mi dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi? Aşk her şeyi.
Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast?
Uğraşamam senden almak için intikam.
Geceleri uyu şimdi tek başına içip ya. Değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek akıl ucuna yok ihtimal.
Kapalı kapılarım da ardına kadar. Kanı hızlı, yanım boş ra. Canım isterse ararım on tane. Yarın ne yaptım, bir işim var mı? Artık ben yazdım yani plansızsın. Besle devam, bu gece seni seçeceğim. Çünkü unutman gereken sorunlarım var. Hayat sanki geldikten sonraki soğuk bakışlar. Sürtük pert ama ben yorulmadım da.
Gideceksen git, döneceksen dur. Bu iyi günler göreceksin. Sorununu bende bulacaksan bul. Ama anlamadım neden hep ben suçluyum. Tamam, okey, no pain no gain. Kalbimde acım, tırnağımda oje. Resmini attım klozete. Yazsam boş artık, ettim çoktan bloke. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast?
Uğraşamam senden almak için intikam.
Geceleri uyu şimdi tek başına içip ya. Değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek akıl ucuna yok ihtimal.
Kapalı kapılarım da ardına kadar. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var. Açıklama yok, kendine iyi bak. Düşündür hep ömür boyu sebebine neydi kız? Uğraşamam senden almak için intikam. Geceleri uyu şimdi tek başına içip yat. Değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. İçime hiç akıl ucundan yok ihtimal. Kapalı kapılarım da ardına kadar. Kapalı kapılarım da ardına kadar. Kapalı kapılarım da ardına kadar.
Hey, One of Fun, God first. Anneciğim dualarınla yaşıyorum. Beni ne kadar sevmeyen varsa hepsinin koyayım. Amca arar çünkü modelimiz dız. Benim kekelerim galerici değil hırsız. Köşe başı iş, paketlerim gece boyu içindeyim. Anneciğim merak etme işimde ve gücümdeyim. yüz seksen hız yakalayan ayılır. Bütün şehir illegal ve hepsi tanıdık. Ayaklarda tiyen, etiket oldum gece. Bir kardeşimiz ölü, bir kardeşim bilmece. Anneme der dua, dikkatli kal. Kulaklıklarımda Azer, yanımda kal. Küçük küçük prens değil artık broke boy. Hayallerim beyaz, kapkara krok. Tüm gece aktif mini terörista. Satıyorum ot baba Luna Park'ta. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat. Bana aşık olma gülüm bu kumar. Tüm gece aktif mini terörista. Görüşürüz artık aralıkta. Aga vurulma şat, hiçbir şey düşünme sat. Bana aşık olma gülüm.